Toplayabildiğimiz polen böyle. Ama tekrar polen tuzaklarını eski haline getireceğim herhalde. Evet, bir numaralı kovana geldik. Geçen haftanın ilk kata çıktığımız kovanı. Bakalım burada durum, işler nasıl? Üst katta arıları görüyorum. Acaba kata çıkmamızda bir erken davranış var mı yok mu onu anlamam lazım. Oo, yine geçen senenin sıkıntısı. Arılarımızdan büyük sürpriz. Evet, yalıtımsız olmuyor bu iş. Evet, hakikaten kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Olacak iş değil ama maalesef kapak çıtamızı kenara bağlamışlar. Ve düzgün olmayan çıtamız bakın şuradan yalıtıma bağlanmış ve berbat bir hal aldı. Bozduk. Geçen sene de benzer sıkıntılar yaşamıştım zaten. Evet, bu birazcık can sıkıcı. Araları boşaltalım. İşte olacak iş değil. Ama oluyor işte. Olacak iş değil ama oluyor. Acemilik yaptığınız zaman maalesef sonuçları bu oluyor. Yani bu peteklerle ilgili hakikaten benim çok ciddi bir çalışma yapmam lazım. Aslında geçen seneden kaldığı için biraz da peteğimizin yanlış olduğunu düşünüyorum. Arı vardı. Mesela şuradan bağlamış. Ben yalıtımı çekmeye kalktığım zaman arkadaşlar böyle paramparça oldu şeyimiz, e, peteğimiz. Dolayısıyla o kadar yakın demek ki şey yapmamak lazım. Bu taraflara gelen bir şey var mı? Evet, yavaş yavaş nektar gelmiş. Ama tabii ciddi bir durum yok. Şu şöyle dursun bakalım kenarda. Bu arkadaşa şu anda yapacağımız bir şey yok. Geçen haftaki kabarmış, daha doğrusu kapatılmış yavrulu çıtamıza bakacağım. Kapak çıtamızda sıkıntı yaşadım ama kapalı yavrulu çıtamızda yoğun arı görüyorum. Şimdi siz de göreceksiniz, bakın. Kapatılmış yavruların bulunduğu bir çıtamızdı bu. Arı varlığı üstünde devam ediyor. Yavrulama var mı ona bakacağım. Larvaları görüyorum. Yeni çıkmış erkek arıları görüyorum. Bakın yeni çıkmış erkek yavruları da görebilirsiniz. Kocaman kocaman.
Şu mesela bakın. Şu arımız erkek arı yeni çıkmış yuvasından. Larvalar var, günlük görmedim. Sadece larvaları gördüm. Günlük yavru görmedim ama çok bir iki günlük yumurtaları da görüyorum aslında. Burada da evet, günlükleri burada gördüm. Demek ki ana arı buraya da çıkıp yumurta atmış arkadaşlar. Günlükleri onun için kontrol ediyorum. Ana arı buraya çıkıp e, yavru attıysa demek ki aşağıda yeterince ya yer yok ya da hızlı yavrulama yapıyor demektir. O yüzden zamanlamamızın kötü olduğunu söyleyemeyeceğim. Diğer kabarmış peteğimize bakalım. Ve yine aynı şekilde bir kasnak bırakmıştık geçen hafta. Bakın bu bayağı ağır bir kapalı yavrulu çıta, hala kapalı. Ve buraya çok ciddi bal da gelmiş. Demek ki burada bakın şöyle de çevirelim. Bunlar da açılmak üzereler. Daha fazla şey yapmayalım, zorlamayalım. Bir de kasnağı göstereceğim size. Kasnakta da çalışma gayet güzel devam ediyor. Bakın arkadaşlar, içine bir şey konmuş mu? Var mı kasnakta herhangi bir şey? Böyle birazcık dik tutmam gerekiyor çünkü arılarımız onu örerken tel olmadığı için kenarlardan tutturmaları gerekiyor. Kenarlardan tutturamadıkları zaman bu kasnaklar kopup gidiyor biliyorsunuz. Ama benim de kontrol etmem lazım. Şöyle bir bakayım. Sadece kabartma çalışması var. Günlük de atılmış. Evet. Bunlara günlük yavru da atılmış. Gördüm şimdi. Dolayısıyla burada faaliyet devam ediyor. Anamız buralara kadar gelip yavruyu atıyor demek ki. Şurada alt kata bakalım. Alt katı da görmeden kapatamayız burayı. Alttaki durum neyse artık bir çıksın ortaya. Bakın alttaki yoğunluğa. dokuz çıtalı bir koloni. Bakalım bir oğul emaresi falan var mı? Kapak çıtamızda gördüğünüz gibi yoğun kapalı yavru.
Yine burada da kapalı. Kapalı yavrular olduğu zaman yukarıda çekmemiz gerekecek. Bakın buralara da hep günlük atılmış. Buraya da hep günlük atılmış. Kasnağımız da güzelce yapılıyor. Bakalım neler olacak. Kasnağı şöyle bırakayım diyeceğim ama yok, kalsın yerinde. Evet, henüz kabartılmamış bir, yok kabartılmış ama henüz yavru atılmaya başlanmış yeni bir çıtamız. Henüz yavru atılmaya başlanmış arkadaşlar. Arı bir aradaysa bir durum var demektir. Açılmış kapalı yavrular varmış. Var mı oralara atılmış yavru? Evet, burada sadece açılan gözler var. Açılan gözlere herhangi bir şekilde yavru atılmamış henüz. Şimdilik farklı bir çalışma yapmayacağım. Bal doldurulmuş, bal ve polen doldurulmuş bir çıta. Bakın işte, evet, şimdi bakın şuraya arkadaşlar. Şurayı görelim. Hemen oğul emaresini bakın burada görebiliriz. Ama biz bunu maalesef kaldıracağız şimdilik. Şansımızı deneyeceğiz. İçine zaten yavruyu da koymuş. Bakalım neler olacak. Onu aldık. Bir tane yüzüğü bozduk. Başka yüzükler de muhtemelen olacaktır. O yüzükler olduğu zaman bakalım nasıl mücadele edebileceğiz. Ben de merak ediyorum. Hemen bakalım. Bakın buralarda hep böyle bir faaliyet. Bu altları bozacağım mecburen. Bu yüzük emareleri evet fazlaca. Boşluklarda günlük yavru ve polenler var. Polen basılmış bir çıta. Diğer tarafını da kontrol edelim. Burada da varsa yüzük bozacağım. Bakın şurası olduğu gibi bir yüzük bölgesi olmuş. Onu da oradan maalesef bozarak kaldıracağım. Bakın buralar hep yüzük dolmuş. Mecburen bunları ortadan kaldırıyorum. Bunu şöyle alalım.
Güzel bir kapalı çıta. Burada hiçbir yüzük çalışması yok şimdilik ama olmayacağı anlamına da gelmiyor. Bölme yapılabilir diyeceğim ama evet, şöyle kazasız belasız bir yerine bırakalım. Rahatsız ettik hayvanları. Yani şu şunlarla, bu çatallarla, bu şeylerle tutmak zor. Zapt etmesi daha da zor. Geçen hafta bırakmış olduğumuz, genişletirken bırakmış olduğumuz bir çıta olmalı ama olduğu gibi bal olmuş, polen olmuş. Evet, oldukça polenli bir çıta. Şurada neyi kabartıyorsunuz arkadaş siz burada ya? Bakın olduğu gibi polenli bir çıta. Kapak çıtamız yine ağzına kadar bal dolmuş. Bol miktarda da kapalı yavrumuz var yine hala. Aha. Gördüğünüz gibi yüzüğü görebiliyor musunuz? Çok da güzel bir yüzük kabartmış orada. Ucu hala açık. Ucu hala açık. Ama güzel de bir yüzük kabartmışlar şurada. Gördüğünüz gibi. Şöyle ışığı da alalım. Evet, yüzük faaliyeti başlamış. Bunları ne yapacağız bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu yüzüğü de bozacağım. Bırakmayacağım. Henüz kabarmadan imha edeceğim. Gördüğünüz gibi başka türlü şu anda yapabileceğim bir şey yok. Kapaktaki yüzüğü de bozdum. Şu anda yer sıkıntısı yok. Lakin yüzük faaliyeti başlamış maalesef. Biz bu yüzükleri yapmasınlar diye kat çıkmıştık ama evdeki hesap çarşıya uymuyor. İlla ki bu yüzükle bir mücadelemiz olacak bizim. Ya bölmeye gideceğiz ya da yüzükleri bozmaya devam edeceğiz. Ama artık bu saatten sonra durum çok mücadeleye elverişli sayılmaz.
Fazla sıkıştırmadan bırakacağım. Çünkü baştaki peteği yaraladık. Aslında her zaman yaptığım şeyi yapsam o petek yaralanmayacaktı. Ben şunu şöyle kapağa doğru çekeyim. Bu şekilde arıya zarar vermektense. Evet, böyle yaparsak yine aynı şekilde yalıtmış da olacağız. Evet, bir numarayı da kapattık. İki numaralı kovandayız arkadaşlar. Geçen hafta kat çıktığımız diğer kovanımız. Bakalım bu kovanda işler nasıl? Yukarıda arı yoğunluğunu görüyorum. Hatta dışarı doğru bayağı bir yoğunluk olmuş. Bakın üstte de böyle dalaklar yapmış. Daha doğrusu kanallar yapmış. Şu bile yeterli gelmemiş gibi bir davranış içinde. Eklediğimiz çerçeveler yetersiz kalmış sanki. Şöyle göstereyim. Bakın bu taraflara petek örmeye başlamış. Yalıtım çıtasının bu tarafına petek örmeye başlamış. Bu tabii çok normal bir durum sayılmaz. Şöyle dursun. Ancak ayırdım. Şöyle kenara koyalım. Bakın şurada görüyor musunuz? Böyle bir yukarı doğru birleştirme yapmış. Hemen besleme şeylerimizi alalım. Bakın şu dalaklar malaklar hakikaten şaşırtıcı. Arka taraftan bakalım. Nektar dolmaya başlamış. Yavru atımı olup olmadığını görmek istiyorum ama nektar dolmuş. Üst kısımlarda kemer olduğu gibi balla doldurulmuş. Erkekler çıkmış. Şuradan gördüğünüz gibi bir dalak atılmış. Diğer tarafına bakalım. Diğer tarafta yine nektarla doldurulmaya başlanmış. Demin Nevzat hocamızla konuştum. Nevzat hocaya göre buradan bahar balı da alınabilir diye düşünüyor kendisi. Henüz erken ama bakın şöyle kapalı yavrulu bir çıtamız da kapalı yavrulu çıtamız da açılmaya başlamış. Gözlüğümü takarak günlük yavru olup olmadığına bakmam lazım. Şöyle yüzük durumu var mı diye kontrol ediyorum bir yandan da.
Yavru durumu var mı? Evet. Buralarda günlük yavruları gördüm. Evet, buraya da yumurta atılmış. Dolayısıyla burada da faaliyetimiz başlamış demek ki. Buraya da yavru atımı yapılmaya başlanmış. O yüzden burada da alt tarafı kontrol edip yavru faaliyetinin ne olduğuna dair böyle alacalı bulacalı ışıkta da bir şeyi görmek hakikaten çok zor oluyor benim için. Son kapak çıtamıza da bakalım. Bakın bu şekilde yakından gösterelim. Kapak çıtamızın dış kısmı olduğu gibi nektar gelmiş. Henüz ballaşmamış. Diğer tarafına bakalım. Alttaki şeyle birleştirilmiş olan bakın dalaklar. Halbuki bu dalaklara hiç, hiç ihtiyaçları yoktu arılarımızın. Nedense burada bir dalak yapmışlar. Burada da yavru yok ama e, nektar fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama nektar ve polen burada da var. Kapak çıtamızda. Kapak çıtasını en başa alıyorum bu sefer. Baştan devam edeceğim. Çünkü ortaya koyduğum zaman arkadaşlar maalesef ortaya koyduğumda çok istediğim şekilde bir düzen sağlayamıyorum. Bu şekilde yaklaştırıp kapak çıtamızı da böylece yerleştirmem gerekiyor. Daha doğrusu yalıtım çıtamı da böyle yerleştiriyorum. Ve artık yine eski düzene dönerek devam edeceğim yoluma. Müdahale edip etmeme konusunda değerlendirme yapacağım. Polenli bir ağır çıta, kapak çıtası. Polen ve ağır nektar getirilmiş. Arımız nispeten rahat. Şöyle buraya alacağım. Daha rahat çalışmak için şurada birazcık kendime alan açmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten yoğun arıyla çalışmak benim için çok zor oluyor. Hala alışamadım. Hala öğrenemedim. Kapalı yavrulu bir çıtamız. Oğul emaresi var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Buralarda. Hemen bakalım. Bu tarafta da yok. Burada göremedim yavruyu ama şöyle kenarda dura dursun. Evet, güzelce düzenleme yapılmış. Peki buraya yavru atılmış mı? Şöyle bir yukarıdan bakalım. Evet, larvaları görüyorum. Buraya da yavru atılmış. Güzelce burada da düzenleme yapılmış arılarımıza.
Bir oğul emaresi burada görmüyoruz. Ana arıyı görür müyüm diye birazcık bakacağım. Eğer ana arıyı görürsek bence güzel olacak. Evet, buralarda yavru var. Bir iki günlük yavrular belli ki. Evet, günlük yavruları da gördüm burada. Kapalı yavrudan yine çıtalarımız. Bir oğul emaresi arıyorum. Oğul emaresi görmüyorum. Şu anda bu tarafta da görmüyorum. Kapalı yavrularımız var. Şöyle yaklaşalım bakalım ışıkta. Boşluklarda ne var? Genellikle polen depolanmış. Demek ki yoğun yavrulama dönemine girmem, girdiğimizin işareti olarak bu polenler. Bir yüzük faaliyeti varsa görelim. Erkek arı gözleri kenarlarda. Şuralarda böyle yüzük olabilecek şeyler, kabartmalar, yalancı yüzükler. Bakın arı yoğunluğumuz gayet iyi. Şuralarda boşluklar. O boşlukları meydan vermeyecek şekilde şöyle güneşte de birazcık bakayım. Ana arı görürsek haber verelim. Tek sıkıntı şu üste doğru dalak yapmaları. Burada polenli ve kapalı yavrulu bir çıta. Olduğu gibi polen basılmış. Polen tuzaklarını ben biraz daha açık bırakacağım bu yüzden. Çok fazla polen olursa burada bir blokaj yaratacak ve yavru atacak yer kalmayacak anaya. Yavrular konulmuş. Bakalım o petekteki ilerleme ne durumda. Hemen önündeki kabarmış, tamamen kabarmış bir petek. Kabarmış peteklerimiz. Sarı sarı şöyle yaklaştırayım birazcık görün. Bakın burada da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Üçüncü çıtamız tamamen kapatılmış. Ana arımız gayet güzel yavrulama faaliyetini sürdürüyor. Güzel bir zamanlama yapmışsak oğul vermeden bu sezonu kapatmam gerekiyor. Şimdi buraya yavru atılıp atılmadığını bakacağım. Şunları bozalım. Şöyle güneşte bir bakalım. Evet, günlük yavru buraya da atılmış arkadaşlar. Günlük yavruları gördüm. Ana arımızı görebilecek miyim?
Buralarda olabilir diye düşünüyorum ama üst kata da çıkıp yavru attığı için ana arımız her yerde olabilir şu anda. Saat itibariyle de biraz geç kaldığımız için ana arının yerini bulmak birazcık zor olabilir bizim için. Olabildiğince dikkatli bakmaya çalışıyorum. Bu tarafa da günlük yavrular atılmış. Yavrulamada hiçbir sorun gözükmüyor. Demin bir numaralı kovanımızda görmüş olduğum e, yüzüğün yapıldığı kapak çıtasına da bakacağım arkadaşlar. Normalde kapak çıtalarına yüzük atılıyor mu ben de hatırlamıyorum işin doğrusu. Kapak çıtasında yüzüğü görünce bakın çok ağır bir kapak çıtası bu da. Burada hiçbir yüzük faaliyeti yok. Ama erkek gözleri tamamen örülmüş. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın tamamen erkek yavru e, atılmış baştaki kapak çıtamıza. Şu şekilde. Buradan çıkan erkekler kolonimize katılacaklar. Ve hala da çıkıyorlar zaten şu anda. Gördüğünüz gibi erkeklerimiz yoğun bal gelmiş. Kaldırmakta güçlük çektiğim bir çıta. Kapak çıtası. Hemen yerine yerleştiriyorum. Evet, güzel haber şu. iki numaralı kovanımızda herhangi bir yüzük faaliyeti yok. Kapalı yavru nerede var? Kapalı yavru burada var. Açılmaya hazır kapalı yavrular. Evet, bunu alabilirim. Bunlar yakında açılacak olanlar. Şu şekilde araya bunu alabilirim. Bunu aldığım yere de bir tane kabarmış petek bırakıp, evet, yukarıda beş çıtaya ulaştık. Bakalım doğru hamleler yapıyor muyuz? Bir tane tamamen boş bir kabarmış bırakacağım. Tahmin ediyorum bu birazcık daha arılarımızı rahatlatacaktır. Bir tane aldığım için aslında evet şöyle bıraksam daha iyi olacak. De çok fazla şeyimiz yok. Bir beklentimiz yok. Arılarımız geçen haftalara göre bence biraz daha sakinler.